EYT'liler refah zammından yararlanacak mı? Emeklilikte yaşa takılanların, EYT, büyük kısmı emeklilik başvurusunu yaptı, bir kısmı ise ilerleyen aylarda başvuracak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Temmuz ayında emeklilere enflasyonun üzerinde refah zammı yapılacağını açıkladı. Henüz başvuru yapmamış EYT'liler, Temmuz ayındaki refah zammından yararlanmak için emeklilik dilekçesini ne zaman vermeleri gerektiğini merak ediyor. Ahmet Kıvanç, Habertürk okurlarının sorularını yanıtladı. 2024'te emekli olanlar 2023'te emeklilere yapılan refah zammından yararlanacak mı? Görselini eklediğim yazınızda yıl içerisinde emekli olan herkes refah payından yararlanacak demişsiniz. Yıl içerisinde emekli olamazsak, emekliliğimiz 2024'e sarkarsa bu haktan yararlanamaz mıyız? Sinan K. Diyelim ki devlet emekliye Temmuz ayında %35 zam açıkladı ama enflasyon %20 çıktı. Benim gibi henüz emekli olmamış kişilere bu ilave zam ne zaman uygulanacak? Ömer K. İşte bu iki okurumuzun sorusu öncekilerden farklı. Çok yerinde bir soru. 2023 yılında emekli olanlara refah zammının yansıyacağını ve emekli aylıklarının buna göre hesaplanacağını yukarıda anlattık. Emekliliği hak etmiş bir kişi 2023 yerine 2024 yılı Ocak ayında emeklilik dilekçesi verdiğinde bu yıl enflasyonun üzerinde yapılan artışlardan, yani refah zamlarından yararlanamayacak. Emekli aylığı, 2023 yılındaki tüketici fiyat artışının %100'ü ile 2023 yılı gayri safi yurtiçi hasıla GSİ artışının %30'u oranında artıştan oluşan güncelleme katsayısına göre hesaplanacak. Kanunda bir değişiklik yapılmadığı takdirde 2024 yılında emekli olanlar açısından kayıp ortaya çıkacak. Bu da büyük bir haksızlığa yol açacak. Bunun önüne geçilebilmesi için 2023 yılı Ocak ayında yapılan refah zammı ile Temmuz ayında yapılması beklenen olası refah zammından 2024 yılında emekli olacak kişilerin de yararlandırılması gerekir.